Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tatlı denemesi yapacağız. Şöyle bir Anadolu'yu, İç Anadolu'yu, Akdeniz'i, Ege'yi dolaşacağız. İlk olarak İzmir bombasını deniyorum. İzmir'den geldi. İlk kez deneyeceğim. Şu normalde akışkan oluyor ama bu belki bir süre kaldığı için. Şöyle tadına bakalım. Güzel. Ama inanılmaz etkileyici değil yani. İkinci tatlımıza geçiyorum. Moralleri bozmayalım. Adana tatlısına geçelim. Bunu elimle mi yesem acaba? Normalde elle yenilir bu. İçerisinde ceviz var. Ee, ne tatlısıydı bu anneciğim?
Taş kadayıf.
Taş kadayıf. Ee, hemen tadına bakıyorum. Kıtır kıtır. İçerisi ceviz dolu. Şerbetli bir tatlımız. Çok güzel. Hiç Ege'ye falan gitmeye gerek yok. Adana'da tatlınızı yiyin. Bu da İzmir'den gelmiş. Baklava. Ben normalde Adana'da bakla, gerçi Maraş'ta. Antep baklavası da güzel evet ama Maraş'ta bir tatlıcım var. İçi kaymaklı yapıyorlar. Şahane. Ve bunun tadına bakalım. Hadi bakalım.
Hangi baklavacı?
Bizim kervan. Çok güzel yapıyor.
Kervan baklava.
Evet.
Pastane mi baklava mı?
Yok, pastane pastaları da çok güzel şimdi, Allah var. Ben normalde Mado'yu çok severim ama kervan da gerçekten çok güzel. Ay, alamadım bir türlü. Güzel. Bak kötü değil. Ama bir kervan değil. Bir Adana değil. Bir Antep değil. Çikolataların tadına bakacak mıyım?
Bence bakma.
Bence de karıştırmayayım.
Çok şey oldu.
Evet.
Karıştırdın.
Şimdi ne yapıyoruz o zaman? Gidip bir Antep'ten baklavamızı yiyoruz. Maraş'a uğruyoruz. Bir, bir baklava da orada yiyoruz. Adana'ya geliyoruz, kebabımızı yiyoruz. Taş kadayıfımızı yiyoruz.
Şalgamımızı içiyoruz.
Evet, evet. <laughs> Ege'ye çok gitmeyelim. <laughs> Pandemi var. Herkese afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.